Hakkari'de on dokuz Ocak'ta teröristlerin tuzakladığı el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu yaralanan Er Selim Gedik hastanede şehit oldu. Şehidin acı haberi memleketi Sakarya'ya ulaştı. Şehit asker yarın törenle son yolculuğa uğurlanacak.
yirmi bir yaşındaydı. Hakkari'de görev yapıyordu. on dokuz Ocak'ta yol kontrolü yaptığı sırada P K K'lı teröristlerin tuzakladığı el yapımı patlayıcı infilak etti. Erselim Gedik ağır yaralandı. Yaralı asker önce Van'a, oradan da Ankara'ya sevk edildi. Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören Gedik, kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit Selim Gedik Sakaryalıydı. Üç kardeşin en küçüğüydü. Şehidin acı haberi Karapürçek ilçesindeki ailesine ulaştı. Baba evine Türk bayrakları asıldı. Haberi alan yakınları taziye için evin önünde toplandı. Erselim Gedik, memleketinde düzenlenecek törenle son yolculuğa uğurlanacak.